Herkese iyi günler. İzmir At Yarışları için birlikteyiz. Altının ilk ayağında bir numaralı Yıldız Tozu, iki Gurme, üç Poker Face ve seksen gün ara verip dinçlik yarışı yapacak olan dört numaralı Dev Yiğit başta olsun. İmkanınız varsa on numaralı İnci Fem, yedi numaralı Michael ve sekiz numaralı Agent Knight'a da bir işaret koyun. Altının ikinci ayağında üç numaralı Bombacan'ı küçük kuponlar tek bırakabilir. Ben çok güvenemiyorum nedense. bir numaralı Babam Benim, beş Ildırlı, on Yeğenim Toprak ve son yarışında ön planda verilen sekiz numaralı Yarım Adayla dokuz numaralı Sanay yazılabilecek rakipler. Altının üçüncü ayağında beş numaralı Uzun Mehmet'ten yine iyi bir yarış bekliyorum. Bence üç numaralı Taşsız Kralı geçebilir. Geniş kupon yapıyorsanız bu iki ismi birbirinden ayırmayın. Ben muhtemelen beş numaralı Uzun Mehmet'i tek bırakacağım. Altının dördüncü ayağında iki numaralı Baba Tamer'den çok iyi bir yarış bekliyorum ben. Yarışı vurabilir. Geniş kupon yapıyorsanız dört numaralı Bay Taylan ve bir numaralı Aydın Efes'ine bir işaret koyabilirsiniz. Altının beşinci ayağında son üç yarışında ikincilikle ayrılan beş numaralı Başperi bakalım bugün iki numaralı Kırşahin ya da bir numaralı Ateş Anan'a geçilebilecek mi? Altının son ayağında ben sekiz numaralı Pavlichenko'dan yanayım. bir numaralı Menas bana çok ciddi rakip gibi geldi ve formda isimler üç numaralı Simirna Romas ve iki numaralı Prenses Simirna rakip olacaktır. Bu dört ismi şayet geniş kupon yapıyorsanız kesinlikle birbirinden ayırmayın. Hepinize bol şanslar diliyorum.